Ve sevgili seyirciler, Sarıkeçililer isimli yörük topluluğunun gündelik yaşamlarından kesitler içeren Konya Toros Yaylalarında çekilmiş kırk sekiz fotoğraf Foça'da sergileniyor. Fotoğraf sanatçısı yazar Zeki Oğuz'un belgesel tadındaki eserleri büyük ilgi görüyor.
Foça Belediyesi Reha Midilli Kültür Merkezi'nde açılan sergi yoğun ilgi görüyor. Sergi hakkındaki düşüncelerini aktaran sanatçı Zeki Oğuz, belgesel niteliğindeki fotoğraflarımı Foça'yı çok sevdiğim için burada sergiledim, dedi.
Şu anda burada kırk sekiz fotoğrafım sergileniyor. E, iki bin yılında bu çalışmaya başladığımda bir kitap projesiyle başladım. O kitap e, Yaylaların Özgür Çocukları Yörükler adıyla iki baskı yaptı. Şimdi de, bu Sarıkeçilileri tanıtmak amacıyla değişik yerlerde sergiler açmıştım. Bu sergiyi en son Foça'da açtım. Foça benim üçüncü gelişim ve çok sevdiğim bir kent burası. Her yönüyle çok sevdim. Bu son sergimi de burada açmaktan çok mutluyum.
Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, Sayın Zeki Yavuz'u Foça'mızda görmekten dolayı çok mutluyuz. Sanatçımız evlerini ve hayatlarını nereye giderlerse beraberinde taşıyan insanlarımız Sarıkeçili yörüklerini anlatıyor. Bu çok değerli çalışmasını bizlerle paylaştığı için kendisine teşekkür ediyoruz, dedi. Sergi yirmi yedi Mart iki bin on beş Cuma gününe dek sekiz ila on yedi otuz saatleri arasında görülebilecek.